Oğlum, kız alayı olacaksın gene bineceğiz sana. Amına kodumun serserisi. Tabi beni esireyip de geri tarafa alman lazım.
Evet, gerçekten öyle. Evet, evet. Aman.
Seni benim elimden anca Allah kurtarır.
Evet, evet.
Hatta öyle de yine. Ben burası dedim. Ya dedi gelin dedi bana girmeyin dedi ona giriyor dedi.
Tabii.
Ee, o zaman dedim kaçma sen gelmeyeceksin.
Evet, hayır.
Tamam dedim. Ha yavrum. Vallahi burnumu sikerim. Göz yerine burnumu sikerim amına kodumu salarsın. Ha, öyleydi şu hayvanları ben sana amına kodumu serserisi. İçeride bir bardak çay fazla sat amına kodumun adisi. Senin salağın amına koyun amına kodumun malı.
Sen bırak.
Seni dokunulmazlığını da bu amına kodumun köpeği. Gel gel. Seni içeride de sikerim burada. Bırak. Bırak. Amına kodumun şapkalı. Lan koydun mu? Bak içeride onun sağla oraya çıkmışsın. Lan seni içeri mahkum eden o. Onun salağının amına koyacağım.
Bak ben dedim arkadaş. Ben sana sevgili söyledim. Sen çağırıyorsun abi. Böyle bir şey yok anladın mı?
Hayır.
Sakın soracağım bir şey ben karışmam.
Şimdi ben ne istiyorum?
Ne?
O, ne? Nasıl kadar
Ya hararet şu işi. Tamam istiyorsan.
Oh, oh. Allah'ım. Allah'ım tuttuğun aklını asıl etmesin yavrum. Bu dua sana yeter. Müftülüğe gitsen müftü zaten vermez duayı.
Yok yani.
Uyduramazsın yavrum.
Sen de
Sen burada devletten para alsan Tayyip Erdoğan yarım kuruş ona da veriyor.
öyle tabii.
Amına kodumun deli Şaban'ı. Araba bakıcından attın sen. Çek bu sosunu geldin de arabaya. Onları unuttu zannediyor beni. O bıçağı mermer yaptı.
Problem veremez.
Sağ ol.
Benim hiçbir problemim yok. Ben sana en bak yine kadar zarar vermiyorum bak anladın mı? Ama sen ötekine şu hocamız o beni ilgilendirme.
Bana, bana bak.
Ha.
Daha onu nasıl aldın?
Değil. Abi ne yapayım böyle denk geldi.
Aldım böyle.
Çek suyu da bana bak.
Ya bırak Allah.
Hani bir ne diye hanımı ya. Vallahi de helal olsun diye. Vallahi ben Allah almam dedi.
Geçiyor.
Ağzını pisliğini düşün.
O da biliyor.
Ana. Sen namaz kılıyor orada. Bak bunu kestiremedi o ağzını pisliğini. Vallahi götürme ağzını sikmez, burnunu sikmez hemen.
Bak benim bir işim yok. Çay gidecek bak bir problem yok.
Aa, aynen işim yok benim.
Bak sigara buraya değil mi o?
Allah Allah.
Ha iyi.
Ha yavrum, sen, bende bir kemik var, yalayabilecek misin? Yalnız sallak gibi akıdı ya amına kodumun manyağı. Çok sümüklü. Elinde avucunda durmaz ki. Ey yavrum ey. Hıngırasan da geçiyor, sen hıngıramasan da. Oradan kızı almayacak mı? He?
Lan sekiz köpeğe haber.
Seni arabanın jantına dayayıp da sikmeyenin amına koyayım. Buradakilerin faydası olmaz oğlum.
Şu köpeğe haber ver.
Oradan kız alayı giriyor. Köpek! Amına kodumu salağı. Uyan! Elin köpeği eli ısırır bizimki. Sen seni ötüp duruyor şeyde kapıda. Sen kapamayacağın belli.
Karakol çıkmış.
Ki?
Jandarma gece vallahi.
Ha?
Vallahi jandarma gece.
Ya konuşuyor ya.
Vallahi vallahi.
Vallahi jandarma tanımaz o. Karakolu veren ben.
Çağır veren mi? Nereye?
Ya hala çağrı veren mi değil ha? Senin gitmeye gerek yok. Ben ziyaret ediyorum orayı. Ana! Bir tutanak yapar. Bu amına kodumu götü aşağıda pay kutusu gibi. Tuvaletini al, kilosuna yapar. Senin faydan benim faydam olmaz. Ha! Yeni bir astsubay geldi. Onun da ne olduğunu bilmiyor. Dinliyor. Gökten ne yağdı da yer çekmedi.
Tabii.
O, sı o sıcak fırsatı da bana vurmaya. Türkiye dünya genelinde yapıyor ısıyı. Müslüman. Amına koydum.
Sen haklısın.
Kağıt Müslümanı. Amına kodumu. Kağıtta yazma Müslümanın amına koydum. Alakası yok amına kodumu. Hakiki Müslümanın Müslümana borcu var.
Öyle tabii ya.
Amına kodumu tam da çıkmış. Oraya çıkmış da sağa sola yalpa yapıyor. Amına kodumun şapşalı. Karı yalvardı da amına kodumun köpeği.
Ya dokunma şu adamı be. Dokunma ya. Hadi sen işte ya. Dokunmuyor şimdi ya. Ya tam içeri gidiyor.
Karşı var ya. Ney neyi vuracak?
Vallahi yemin ediyorum Nasrettin Hoca gibi bineceksin onun çömseklerine. Burada bir sefer vurdum. Şu araya gitti de pantolonu sıyırdı da baktı. Fakat öyle yapmayacak şimdi bu daya. Anamına koydum ayağı soktu meslek bebeği. Pislik, mikrop.
Bu adama nereye dokunuyor lan anlamıyorum diyor.
Deme ya, o karın karı kanı diye. Bana, gönderi demeye bana dedi. La vallahi ben dedi gönderi olan dedi, ona ekmek vermem dedi. Ana.
Bak hazır.
Hı?
İçime hazır ha.
Tamam senden.
İçime hazır.
Da, evde.
Hiç.
Bu dengesiz nedir lan?
İçeride.
Nerede?
Aha. İçeride, içeride. Yazanı camından doğru bakıyor.
O Ama sen bana bak.
Bırak boş.
Terbiyem terbiyesizlik yapmayın. Bir yere gelecek oldun.
Ha.
Dalanın amına koyun, burnunu sikerim. Bak fark et, belediye başkanı bak. Dalanın amına koyun. Hiç bak. Gitmeye. Karakolu zorlatma beni. Yeni ba yeni astsubayı bilmiyorum. Götten kan alıyorum götünden. Amına kodumun ircadı bir tutanak yapar. O paket olup gidersin karakola.
Ayakım dayandı.
Hiç dayamaya gerek yok. Nasrettin Hoca gibi binecek beni. Tarkan gibi de yalayıcı olan da beni. Evelallah. Yavrum. Am, am, ampulü yaktım. Ampul de beni yakıyor. Götüm şöyle topan sıkınsa beğendiğim yere iş geldi. İş geçinebilecek mi?
Anladın ya.
Amına kodumun dalaksızı. Ben yiyor. Düzenli yiyor. Para veriyor devlet de onun için. Amına kodumun köpeği. Amına kodumun aptalı. Bir et yemeyen, bir karnı doyuramayan amına kodumun köpeği. Git. Çapraz amına kodumun manyağı. Akıllıyım diye konuşuyor amına kodumun salağı.
Kendime bak.
Sadece sen mi emekçisin lan? Amına kodumun şapşalı.
Hemen.
Ziraat Bankası şubesine varacağım. Konvoy oluyor. Yalanın amına kodumun ağzını sikerin ha. Emzik gibi emezsin amına kodumun köpeği. Amına kodumun salaksızı. Her gel denen yere gitme ha. Vallahi bıçak kodumudu. Yatakta yatıyor diye kar yalayı. Böyle kalırsın.